Anne kolay gelsin. Hazırlık başlamış.
Sağ olasın.
Lahmacun içi he.
Lahmacun içi. He. Şu kıyma.
Bol yağlı bir koyun kıyması.
He, çok yağlı. Koyun kıyma.
Yağlı olsun, iyi olur lahmacun.
Maydanoz koydum. Bir kaşık salça koydum.
Hı hı. Soğan.
Karabiber. Şu da pul biber. Acı.
Kendi yaptığımız pul biber bu tabi.
He. Gene yapacağım. Bu da soğan. Sarımsak da çektim içine.
Sarımsaklı yapıyorsun yani lahmacun. Bazısı sarımsak koymuyor, bazısı koyuyor.
He.
Zevke göre değişiyor yani o.
He, bu da domates. Robotta çektim. Bak acıymış.
Ne? Biber mi?
Biber mi, soğan mı hangisiyse.
İkisinden biri acı diyorsun yani.
Hı. Oo.
Böyle.
Şöyle yoğurayım. Güneş açtı. Sabah yağmur yağıyordu da.
Yağ da sanki anne tek tek ufak ufak atıyordu.
Güzel oldu.
Dışarıda sobada.
Sobaya yakak şimdi, değil mi?
He. Yoksa fırında yapacaktın yani.
Şurada fırında yapacağım ya dışarıda yapak. Daha güzel. Güzel.
Sobadaki daha tatlı oluyor ya.
Hı.
Ben de sıcak sıcak yemesini seviyorum bunu. Eskiden taş fırında çıkardılardı yukarıda. Oradan çıkar çıkmaz yerdik. Öyle güzel oluyor.
Hı.
Ye bakayım anne, kolay gelsin hadi sana.
Sağ olasın. Afiyet olsun yiyenlere.